Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben PlayStation'a tekrardan geri döndüm. Bugün RecRoom oynayacağım. Aranızda çoğu bilenler ve çoğu az bilenler vardır. Pek bilmiyorum. Ben bu oyunda burada karakterimi tam olarak yapamadım. Saçım biraz kötü olabilir ama hadi başlayalım. Başlamadan önce kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz. RecRoom. Arkadaşlar oyunumuzun yüklenmesini bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle ha tamam. Biraz uzun zaman alır, kusura bakmayın. Durun arkadaşlar, şöyle yapacağım. Şöyle şöyle pardon arkadaşlar, pardon. Ha tamam. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bu oyunu bilmeyenler mutlaka izlesin. İşte bu be. Oyun adamın dibidir. Aha. Benim arkadaşlar iPad'deki hesabımın name'i Kind Frog'tu. Ben yapmadım. Buradaki de Beetle Frog olarak yaptım. Bugün arkadaşlar Golden Trophy adlı modu oynayacağız. Şimdi. Oha, levelim up olmuş. Çekelim şunu. Oo, bir dakika, karakterimi göstereyim size. Bence siyah daha iyi ya. Yok abi, gidelim. Oğlum bir dakika arkadaşlar. Eh, saatimden bakacağım. Şimdi arkadaşlar istediklerinizi oynayabilirim. Yoruma yazamıyorsanız da merak etmeyin. Biz bir şeyler yaparız. Şimdi ben burada ha aa Golden Trophy. Bir sonraki bölümde de Black Cat'i inceleriz ama oyununu pek bilmiyorum. Biz bugün Golden Trophy adlı modu oynayacağız. İlk defa çık. Ben private özel olmayacağım çünkü tek oluyor. O yüzden public. Evet. Arkadaşlar bakın. Kılıcımız var burada. Ah. Ah. Bir de okumuz var arkadaşlar. Üçgenle buraya koyuyorsunuz, zaten görüyorsunuzdur.
PlayStation'a bedava arkadaşlar. Bedava. Ciddi söylüyorum. PlayStation olanlar oynasın yani. PlayStation yirmi beş bin T L yani. Bayağı pahalı. Sanal gerçeklikten V R'dan daha pahalı. Arkadaşlar ben V R video uygulamam var. Çektim bir şeyler ondan. A, pardon çekeceğim. E, V R'ım geldi. Çin'den geliyor. E, o yüzden siz de coşacağız işte. Hadi. Şimdi modumuz başlıyor arkadaşlar. Anam her şeyi bıraktık. Hop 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 hop. Aa. Şimdi biz kılıç mı alalım? İlk önce kılıç alalım arkadaşlar. Sonra siz ok al mok al dersiniz. Anam. Kılıçlar bitti. Dur, ben bir okumu alayım arkadaşlar. Ana. Durun arkadaşlar, ben bunu da şöyle yapayım. Tamam. Bırak kalkan abi. Arkadaş şimdi buradan kukla canavarlarını vurmamız gerekiyor. Ah. Ana. Herkes ölmedi değil mi arkadaşlar? Ha tamam. Çok güzel. Anam dur dur kılıç alacağım. Kılıç. Anam kılıç almışlar. Tamam. Sen revive yapın kardeşim. Anna. Allah. Kukla canavarları. Beni revive yapın. Ana. Revive yapın beni. Ha ha ha. Lan lan. Gel be. Tamam tamam geldik, sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben buradan bir efekt yapalım. Thumbs up. Oh Allah. Add friend. Ama kimle add friend yani? Ana beni vurdular. Oh. Oh be. Şuradakileri kıralım. Bu ne? Ana kutu. Şimdi o düşmanları yok etmişler abiciğim. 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 Koşuyorum. Şimdi arkadaşlar karakterimiz biraz fakir böyle. Ben bunu zenginleştireceğim. iPad hesabımdan da göstereceğim size. Maalesef bilgisayarda var mı bilmiyorum. Bilgisayar videoları da bilgisayar öğren. Bugün kodlama deneyimi dersi yapacağım. Öğrenirim. Bilgisayarda Roblox'tan oyun yaparım. Hiç Roblox çekmedim bu arada. Demiştim. Ben yalancı değilim. Ama niye böyleyim hiç hatırlamıyorum. Hiç. Merak etmeyin, Roblox'u da çekerim ben. Merak etmeyin. Bir gün çekeceğim bak, bir gün. Bana izin verirlerse. Yeah. Evet arkadaşlar. Allah revive kardeşim, revive revive revive. Revive abicim, revive. Revive. Revive en önemli şey.
Arkadaşlar kaybettik. Diyen doldu. Ama kutu verecek yani, bayağı ilerledim. Hatta Act altıya kadar sanki. Ver abi kutumu. Allah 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 kutuma. Hadi ne çıkacak buradan, kostüm çıksın. Ya pizza çıktı ya. Hadi bak bak. Arkadaşlar şey pardon, Golden Trophy'den sonra başka şeyler de yapacağız. Ne yapalım? Ha tamam. Tamam arkadaşlar, ben bakın Boys versus. Girls'ta size çok güzel bir şey göstereceğim. Yanlışlıkla ben kızlar tarafına gitmiştim. Ben erkeğiyim. Erkeklere giriyorum. Erkekler kızlar tarafına gelebiliyor. Kızlar da erkek tarafına girebiliyor. Haydi abicim elli, ha elli ekledi. Tamam. Hop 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 Rex. Allah hayır geçme geçme ya. Kız tarafına geçtim. Sil abi sil sil abi sil. Erkek olacağız. Change distance. Go now diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi anam. Heh. Uuu erkekler. Abi. Şekil. Ver abi silah ver ver. Abi ver lan. Lan lan lan. Lan, lan bak yap, yapıştırırım. Yapıştırırım ha. Hoppa. Şimdi kızların mekanını sızacağız arkadaşlar. Şöyle alayım da ekranımı. Hoppa. Ah. Böyle inip çıkabiliyorsunuz da ben çıkmayacağım, inmeyeceğim abi. Boşuna. İn kardeşim. Ha. Buradan çok güzel bir silah göstereceğim. Ama yok edemiyorum. Yani maalesef. Hatta bana da hasar veriyor. Bakın yani herkese veriyor abi. Herkese. Ben bunu alıp erkeklerin mekanına çabukça gideceğim. Bir dakika. O silah niye burada değil? Oo bir dakika. O silahı birisi almıştı. O silahı birisi almıştı biliyorum. O silah burada yok. Ana. Şimdi ben o silahı bulup geliyorum arkadaşlar. Burası ne? Ne burası? Hı? Don bak şuraya ışınlanalım. Öldük. Tamam. Ellerini kaldırın. Ellerinizi kaldırın. Eller havaya, donlar aşağı. <laughs> Oğlum ver, ver taramalı mıydı o? Ha taramalı. Ver bakayım şunu. Oo abi bu, bu, bu çok iyi. Ben dinliyorum. Bay bay.
Yalnız aha aha basıyor. Aha. Aha. Kıza bak sen. Aha. Kıza bak sen. Seni seni çakal seni. Al lan silahımı. Lan koy lan. Heh. Hadi tırmanmam lazım. Yok lan. Asansörü bekleyeceğim ben. Oo, asansör geliyor hop. Joy. Şimdi silahımı hazırladım. Bak bam diye yapıştıracağım şimdi. Asansör kalksana ha. Tamam. Şimdi bu kız nerede? Ana kaçmış. Vay çakal seni. Kaçmış. Kaçmış. Hop erkekler. Bak şimdi. Paraşütü indirebiliyor muyum bunu? Ha şuradan gideceğiz ya dur. Lan. Lan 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 lan. <laughs> Abi ya. Kızların mekanına gidiyoruz. <laughs> He, mekanlarını basıyoruz. <laughs> Abi. Merhabalar. Merhaba kızlar. Merhaba kızlar. Merhaba merhaba. Lan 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 lan. Yok lan. Hadi canım. Allah. Ko. <laughs> Ezik çıktı ya. Silahını çaldık. <laughs> Abi ya. Ay yazık yazık ama yazık ya. Kız kız. Kıza yazık. O olmuş zaten oğlum ben. Lan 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 lan. La, ateş ederim. Gel lan diğer silaha geçtim diğer. La. Ya, sizin işiniz bitti ya yemin ediyorum. Oo. Ko. Hehehe. Lan, kızım bak. Bak kızım. Bak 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 bak. Anlam. Vuruldum. Erkekler bir daha basacağız erkekler. Erkeklerin gücüdür abi. Erkeklerin gücüdür. Erkeklerin gücüdür bu. Al kardeşim şuradan bir silah. Hoppa. Bunu şuraya koyalım. Bir silah daha alacağız. Bir dakika bu ne? Neredeydi o ya? Neyse. Şundan da alalım böyle bom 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 sıkarız. Tamam. Tamam. Durun la durun. La.
Oğlum. Lan mekanlara sızacağız oğlum. Tamam gel la gel. Gel oğlum. Ama paraşütle. Arkadaşlar biz paraşütle gidelim hadi. Arkadaşlar bak. Bom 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 bom. Yes. Arkadaşlar Brawl Stars sevenler varsa çekerim yani. Sıkıntı yok. İstediğiniz oyunları çekerim de benim yorumum kapalı, onu açmaya çalışıyoruz. Aa, paraşüte bak sen. Ha, vurulmuyor. Oha lazer. O. Ana bu silahı çalmışlar. Lan. Ben de vuruyorum oraya. Ben de vuruyorum. Kim ateşliyor bunu ya? Aha. Kıza bak sen. Dur dur oğlum, şurada bir kız var. Lan. Oğlum kız da bizim mekanımıza basmış ya. Aha. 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 Lan lan düşme düşme. Allah'ım düşmedim. Hala paraşütteyiz ya. Yapıştır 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 yapıştır. Hoppa. Abi bu sınırsız ya ama. Bak çok iyi ya. Oha. yirmi iki. yirmi iki bak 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 çok iyi. yirmi iki mermi attı be. <gasps> Onun paraşütle geldi. Oy, sızdık mekana. Bay bay kızım. Bay bay. Bay bay çocuğum. Gel buraya, kaçma. Oo. <laughs> Ye. Şunu bir. Tamam. Neredesiniz hadi gel. La kim la? Sen misin? Beni ona öldüreceğini mi sanıyorsun? Al sana ko işte. Heh. Gel buraya. Oo! Yanıma değişsin. O, ne oldu? Lan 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 lan. Kol. Kol gel buraya. Abi kızların mekanını mahvettim. Allah. Arkadaşlar burada bitiyoruz. Ee, bay bay.